Merhaba sevgili arkadaşlar. Saatlerimiz 15.30. Ünitercih'in İzmir Manisa'da düzenlediği online üniversite tanıtım fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Sevgili Fatih'le beraber olacağız. Ben kendisini birazdan yayına alacağım. Fatih Girne, hatta Fatih'im kameranı mikrofonunu açıp katılabilirsin. Fatih Girne Üniversitesi'nde okuyor. Kıbrıs'ta pilotaj bölümü 4. sınıf öğrencisi. Yani okulu bitmek üzere kendisinin. Bakalım nasıl bir öğrenciymiş? Pilotaj okumak nasılmış? Pilotaj bölümünde ne öğretiliyormuş, ne oluyormuş? Bunların detaylarını alacağız. Fatih hoş geldin.
Hoş buldum. Sesim geliyor mu?
Gayet güzel geliyor. Bizimki geliyor mu?
Gayet net.
Süper. Nasılsın Fatih?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Galiba aramızda bir saat mi vardı Fatih?
Hemen hemen. Şu an Kıbrıs'ta 2,5 saat.
2,5 saat. Peki sen Kıbrıslı mıydın Fatih? Okul için mi Kıbrıs'a gittin?
Yok hayır. Yani üniversite için geldim buraya.
Peki geldiğime pişmanım, kimse gelmesin. A şıkkı. Hayır çok mutluyum. <laughs> Herkes gelebilir. B şıkkı.
Yani buna C şıkkı ekleyelim.
<laughs> Neymiş?
Çünkü yani şu şekilde insanlara hani gel veya gelme demekten ziyade hani burada olanları objektif bir şekilde elimizden geldiğince anlatıp yani tercihi onlara bırakmak lazım. Yani gel veya gelme. Ben kendim için söyleyeyim. Yani ben genel olarak Kıbrıs'ı hani Kıbrıs'tan öyle bir şikayetçi olduğum böyle birkaç başlık var ama genel olarak seviyorum yani Kıbrıs'ı.
Hı hı. Çok güzel.
Ama bu
Yani aslında senin tabii ki işte Türkiye'nin herhangi bir şehrine, başka bir yurt dışında da bir yere gitseydin büyük bir ihtimalle orasıyla ilgili hep insanoğlu böyledir. Biraz şikayetleri olabilir, sorunları olabilir. Yani çözemediği bazı işler olabilir ama genel anladığım kadarıyla aslında Kıbrıs'ta okumanın biz daha çok avantajlarından ve güzel taraflarından da bahsedelim ki insanlar ya da senin aklına takılan kısımlarını da muhakkak bahsedelim. Objektif bir şekilde dediğin gibi onlar buna karar versinler.
yani tabii ki de şunu söyleyeyim.
Oralara gel. Hı.
Hani ben ilk başta zaten yani Kıbrıs benim son tercihimdi öyle söyleyeyim. Yani ben zaten Türkiye'de okumak istiyordum. Özellikle Eskişehir'de veya İstanbul'da okumayı çok istiyordum.
Hı hı.
Ama oralar olmadı. Yani hani puanım yeterli gelmedi oraya ve Kıbrıs hani en azından Kıbrıs olsun istediğim bölüm okuyayım şeklinde oldu yani.
Okay.
İlk başta buraya gelirkenki şeyim bu şekildeydi.
Şimdi Kıbrıs'ın hazır konu açılmışken tamam oradan devam edelim. Kıbrıs'ın detaylarına. Ben bu arada senin istediğin Eskişehir'de üniversite öğrenciliği yaptım. Ama askerliğimi de Kıbrıs'ta yaptım. <chuckles> İki tarafa da gidip gelmiş biriyim. Senin için Kıbrıs'ın sevdiğin, hoşuna giden tarafları, sonra okul bazına da geliriz ama genel olarak Kıbrıs'ı düşündüğümüzde arkadaşları nasıl bir ülke bekliyor?
Yani Kıbrıs genel manada baktığınız zaman çok sakin bir yer. Özellikle Türkiye'de büyük şehirden buraya geldikten sonra yani gerçekten o sakinliği çok net hissediyorsun. İnsanı sakinleştiriyor. O yönden iyi.
Hı hı.
Genel olarak yani o benim en çok beğendiğim kısmı bu zaten sakin olması.
Sıkıntı olarak da yani Kıbrıs Türkiye'de herhangi bir şehre göre ki Türkiye'deki büyük şehirlere göre de hani maddi olarak bir tık daha maalesef pahalı bir yer. Yani öyle tabii şey pahalılık da kişiden kişiye göre değişiyor ama bana göre Kıbrıs pahalı bir yer.
Hı hı.
Türkiye'deki herhangi bir şehre göre.
Bu pahalılık tabii ki dediğin gibi böyle bir tık gibi bir fark sanıyorum, değil mi? Öyle çok uçuk bir pahalılıktan bahsetmiyorsun.
Yani çok uçuk bir pahalılık değil belki ama yani Türkiye'de yani okuyan arkadaşlarla kıyasladığımızda
Gerçi bugünlerde ne pahalı ne ucuz. O biraz genel olarak karışmış durumda.
yani o da var tabii.
Ama tabii şöyle bir şey var.
Bizim Türkiye'de de üniversite okuyan arkadaşlarımız var.
Kıbrıs'ta da Türkiye'den çok ucuz olan şeyler de var Fatih.
Var. Yani tercih meselesi o.
<laughs> O anlamda da o anlamda da avantajlı tarafları var.
Tabii.
Peki gelelim okuluna. Pilotaj bölümünü bize biraz anlatır mısın Fatih? Genelde hani pilot olmak, okey, uçak, şu bu tamam ama yani bu bir hayat şekli, bu bir hayat biçimi, bu bir meslek. Bundan paranı kazanıyorsun ya da bununla hayatını sürdürüyorsun gibi. Pilotaj bölümünü öncelikle üniversite bazında düşünürsek nasıl bir bölüm, ne eğitimi alıyorsunuz?
Yani şu an Türkiye şartlarında pilot olabileceğiniz iki yol var genel olarak. Hani bu üniversite ve uçuş okulları olarak ikiye ayrılır. Hani üniversitede gittiğiniz zaman şu an Türkiye'de üniversitelerde olan pilotaj bölümleri hep lisans programı şeklinde.
Hı hı.
Ve uçuş okullarında bu eğitim hani aynı eğitim 2 yılda veriliyor aslında. Yani yaklaşık 18-20 ayda veriliyor. Genel olarak pilot olmanın yolları bunlar. Bunun lisans programının 4 yıl olması sebebi hani hem lisans mezunu oluyorsun, yani pilotaj lisans mezunu oluyorsun, hem de pilot eğitimi için gerekli olan lisanslarını alıyorsun, uçuş eğitimlerini alıyorsun. Üniversitenin böyle bir avantajı oluyor. Yani aynı anda hem lisans mezunusun hem pilot eğitimi alıyorsun.
Hı hı.
Ama diğer türlü uçuş okullarını tercih ettiğiniz zaman önce bir lisans mezunu olman gerekiyor 4 yıllık, ardından 2 yıl pilot eğitimi alıp yaklaşık 6 yıla tekabül ediyor. Üniversitelerde burs imkanları oluyor veya devlet üniversitesinde direkt zaten ücretsiz eğitim oluyor. Yani üniversitenin de öyle bir avantajı oluyor. Benim şu an okuduğum Girne Üniversitesi'nde ben 2017'de geldim Kıbrıs'a ve hani bu üniversiteye. 2017'de ben burayı tam burslu olarak kazandım. Bir yıl hazırlık okudum. İngilizce hazırlık. Ardından birinci sınıfa başladık. Birinci sınıfta bizim hani ders programımız genel olarak uçak mühendisleriyle aynıydı. Yani ortak derslerimiz çok fazlaydı. Daha sonra isteyen arkadaşlara işte havacılık yönetiminden ders seçmeleri de söylendi. Ama ben uçak mühendisinden devam ettim. Yani seçmeli derslerimin hepsi uçak mühendisliğinin dersleriydi. İkinci sınıfa geçtikten sonra bizim hani pilotlukta bahsettiğimiz lisanslar var. İşte bunlar PPL lisansı, ATPL lisansı şeklinde. Biz PPL eğitimine ikinci sınıfta başladık.
Hı hı.
PPL eğitimi hususi pilot lisansı olarak geçiyor.
İkinci sınıfta bu eğitimi aldık. Daha sonra önce teorik kısmı aldık bir dönem. Ardından ikinci dönemimiz seçmeli derslerle geçti. Tekrar devamında yaz programında da uçuşa gittik. Uçuş eğitimi aldık. Sonra o uçuştan sonra üçüncü sınıfa başladık. Üçüncü sınıfta ATPL dediğimiz bir sonraki lisansın teorik derslerine başladık. O ATPL dediğimin yaklaşık, yani yaklaşık değil, 14 tane dersi var. Bunun 10 dersini 3. sınıfta aldık. Başka bir seçmeli dersimiz yoktu. Daha sonra tekrar uçuş için Türkiye'ye gittik. Yani bizim yazlar hep uçuşta geçti. Son iki yazımız uçuştaydı.
Hı hı.
Daha sonra şu an 4 tane teorik dersimiz kaldı bizim. O 14 dersin 4'ünü daha alacağız. Normalde başlamamız gerekiyordu ama bazı durumlardan dolayı şu an hala başlayabilmiş değiliz.
Hı.
Önümüzdeki günlerde başlayacağız. Şu an onun için Kıbrıs'tayız. Bu 4 ders aldıktan sonra tekrar uçuş eğitimi için Türkiye'ye döneceğiz. Yani bizim uçuş eğitimleri Türkiye'de oluyor, teorik dersler burada oluyor. O şekilde.
Ha, yazları Türkiye'ye geliyorsunuz uçuş eğitimleri için o zaman.
Evet, yazın Türkiye'ye geliyoruz.
Peki nerede alıyorsunuz uçuş eğitimlerini?
Uçuş eğitimlerini genel olarak hani zaten okul belirliyor. Burada biz hani herhangi bir şekilde bir input yapamıyoruz.
Hı hı.
Okulda bazen uçuş okuluyla anlaşıyor. Yani bazen dediğim aslında uçuş okuluyla anlaşıyor.
Hı. Hani şehir bazında sormuştum, hani nerelere gidiyorsunuz?
Çok değişken olabiliyor. Yani Isparta oluyor, Nevşehir, Kapadokya'da oldu. Mesela bu yaz Ankara'daydık biz ama arkadaşlarımız mesela Kapadokya'da eğitim aldılar. Biz Ankara'daydık, Esenboğa'daydık. Hani tamamen çok değişken oluyor. Bunun belli bir şeyi olmuyor aslında. Yani hangi uçuş okuluyla anlaşırsa, çünkü bunu outsource olarak bu eğitim veriyor. Kendi uçuş okulunda böyle bir eğitim şu an için yok. Yani başka bir uçuş okuluyla anlaşıp o uçuş okuluna bizi gönderiyor ve orada eğitim almamızı sağlıyor.
Peki Fatih, niye pilotaj bölümünü seçtin? Yani o seçim sürecine gelelim. Neydi seni buraya yönlendiren? Aklın karışık mıydı başka bölümlerle? Etrafından çok tazyik oldun mu? Ya oğlum pilotaj okuyup ne yapacaksın falan gibi ya da ne bileyim ailen ne düşündü? Nasıl geçirdin o süreci, seçim sürecini?
Seçim süreci şöyle oldu. Ben bu arada ilk girdiğim yıl puanım yetmedi. Ben kazanamadım. Tekrar mezuna kaldım. Tekrar girdim sınava.
Hı hı.
İlk yıl 2016'da girdiğimde benim sıralamam hani bir 29.000 falandı. O civardaydı sayısalda. Ve hani ailem biraz daha böyle tercih yapmamı istiyordu açıkçası. Hani yap git, gerek yok hani mezuna kalmaya falan dedim.
Hı hı.
Yok yani ben yaklaşık hani 10 yıldır hani lise 1'den beri veya ortaokulun sonlarından beri pilot olmak istiyordum zaten. Yani bunu araştırıyordum.
Hımm.
Bunun yolunda nasıl olabilirim? Türkiye şartlarında neler yapabilirim bu yolda? Hep bunları araştıran birisiydim zaten.
Mezuna ben dedim tercihimi yapacağım.
Yani bu senin için aslında mezuna kalmayıp başka bir bölüme gitmek seçenek bile değildi yani. Tamamen pilot olmak istiyordun.
Aynen o şekilde değildi. Yani benim sadece tercihlerim zaten 2 yılda da aynıydı benim.
Evet.
Yani ben sadece bu bölümü yazdım. Başka bir bölüm yazmadım. Ta öncesinde ortaokuldayken falan hani sorduklarında
Peki Fatih, bir şey soracağım. Neydi o an, o gün, işte bir film mi, bir yerde bir şey mi gördün? Seni etkileyen ve pilot olmana sebep olan o içindeki ateş nereden geliyor? Öyle bir elle tutulur bir sebebi var mı?
Ben uçakları çok seviyordum. Yani gökyüzünde olmak gerçekten yani yolculuk esnasında bilmiyorum normal bir sıradan bir insanın hani o bindiğinde yok yani.
<chuckles>
Bende çok daha farklı oluyordu. Ben aşırı zevk alıyordum bundan. Yani yolcu olarak işte İstanbul'a gidiş gelişlerde olsun veya başka bir yerlere gidiş gelişlerde olsun.
Hı hı.
Benim çok hoşuma gidiyordu ve dedim hani bir de mesela ben havalimanlarında böyle pilotları falan gördüğüm zaman da hani etkileniyordum. Bazen onlarla gidip konuşmaya çalışmışlığım var yani hani işte ben de pilot olmak istiyorum şeklinde falan.
Heyecanlanıyordun, hoşuna gidiyordu. Ne güzel.
Hani onlar da sağ olsunlar çok tatlı insanlardı yani. Ben de hani bugüne kadar tanıştığım pilotların hepsi birbirinden tatlıydı yani. Öyle olunca biraz daha cezbediyor.
Peki Fatih, sen bunu isterken şimdi hayaller var, bir de işin içine okul ve gerçekler girince ya benim hayal ettiğim gibi bir iş değilmiş bu dediğin oldu mu yoksa hayır gayet güzel ve keyifli mi okuyorsun?
Yani gayet keyifli. Zaten en keyifli kısmı uçuş kısmı. Yani gökyüzünde olmak yani gerçekten bu tarif edilemeyecek bir şey.
<chuckles>
Yani en azından benim şeyimde, kelime hafızamda bunları tarif edebileceğim çok bir şey yok aslında. Hani bu zevki anlatabileceğim.
Çok güzel.
Yani uçmak çok güzel. Gökyüzünde olmak çok güzel. Bizim yalnız uçuşlarımız da oluyor mesela. Hani yalnız başına yukarıdasın. Yani o manzaranın tadını çıkarıyorsun, tek başınasın. Gerçekten yani çok zevkli ve hani harika bir iş.
Burada zaten yüzünden anlaşılıyor <chuckles> fotoğrafta.
Bu fotoğraf geçen yaz çekmiştim ben bunu.
Peki nerede eğitim alırken bu Fatih?
Bu Isparta'da, Süleyman Demirel Havalimanı'ndaydı bu fotoğraf.
Peki, birkaç tane soru var bu arada. Programdan mezun olmak öğrenciye nasıl bir avantaj sağlayacaktır? Adile, bu herhalde pilotajla ilgili. Nasıl bir avantaj?
Yani lisans programını kastediyordur muhtemelen.
Ha, olabilir, olabilir Fatih.
Yani lisans programının hani şu şekilde söyleyeyim. Avantajı dediğim gibi başta da söyledim. 6 yıl yerine 4 yılda pilot.
Hımm.
Hani aslında teknik olarak 2 yılda bizim şu anki aldığımız bu pilotajla alakalı olan uçuş ve teorik kısım yine 2 yıl aslında. Yani 4 yılın içerisinde 2 yılı kapsıyor. Hani aslında aynı eğitim alıyoruz uçuş okullarındakiyle ki uçuşlarımız da zaten uçuş okullarında oluyor.
Hımm.
Bunun bir avantajı ne olur? İşte Türkiye şartlarında 4 yıl başka bir bölüm okuyup ardından 2 yıl bu eğitimi almaktansa bu şekilde 4 yılda alıyorsun ve üniversitelerde burs imkanı oluyor. Yani beni en çok aslında çeken noktalardan biri buydu. Yani tam burs imkanıydı. Yani çünkü pilotaj eğitimi çok pahalı bir eğitim, çok masraflı bir eğitim.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle euro bazında düşündüğünüzde ki şu anki döviz artışını da göz önünde bulundurursak, yani biz 2017'de şu an yani spesifik olarak hatırlayamayacağım kaçtı euro ama yaklaşık 2-3 kat arttı yani. Hani o zamanki girdiğin, yani uçuş okuluna girerken ödediğin parayla şimdiki ödediğin para TL bazında aynı değil. Hani o yönden gitgide artan bir masraf var ve üniversitelerde burs imkanı cezbediyor yani daha çok.
Evet, evet. Peki Büşra'nın da bir sorusu var. Üniversite hazırlık çalışma maratonuyla ilgili ama ben hazır fotoğraflara geçmişken bir iki bir şey daha paylaşmak istiyorum ve Fatih'in fikirlerini almak istiyorum. Fatih'cim, bu nedir? <chuckles>
Burası bizim o kokpit dediğimiz uçuş yaptığımız yer.
Hı hı.
Aslında kokpit biraz da böyle dar bir yer. Hani özellikle bu bizim küçük uçakta. Yani iki kişi böyle yan yana oturduğunda birbirine değeceğin noktadadır yani.
Tek kadar, evet.
Hani çok rahat ve geniş bir yer değil. Bu işte
Fatih, bu az önceki fotoğraftaki uçak mı? Aynı mı bununla?
yok yani şey olarak model olarak aynı ama diğer uçakta biraz hani farklı özellikler var.
Hı.
Daha yeni bir uçak diğeri.
Evet, evet.
Biraz daha modifikasyon yapılmış falan. Bu biraz daha şey hani bu bizim bu yaz uçtuğumuz uçak bu arada.
Hı hı.
Yani bu yaz Esenboğa'da biz bu uçakla uçtuk. Burada işte göstergeler var. Gaz kolu, işte radyo paneli, lövye, alt tarafta pedallar bir tık gözüküyor. Bu şekilde sağ tarafta GPS var. Genel olarak bizim uçuşta kullandığımız, yani direkt uçtuğumuz alan burası aslında.
Peki burada otomatik pilot var mı Fatih bunda?
Yok, yani otomatik pilot şöyle bizim bu uçtuğumuz uçakta sadece şey seviyesinde var. Yani mesela arabalardaki hız sabitleyici gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Hani belli bir irtifayı tutmasını söylüyorsunuz.
Ha, anladım.
Onu tutmaya çalışıyor. Yani o şekilde. Direkt bir yol takip edebilen bir otopilot sistemi bizim uçtuğumuz uçakta yok.
Okay. Peki, uçmak nasıl bir his sorusuyla yukarıdan dünyaya bakmak nasıl bir his sorusunu beraber sormuş olayım sana.
Yani şu manzara hiçbir şey değişilmez ya. Burası Sinop.
Neresi burası?
Sinop.
Sinop. A, çok güzel. Karadeniz'in ucu.
Evet.
Bu da galiba haritada gördüğümüz Sinop'un o çıkıntı kısmı.
En kuzey noktası diyebiliyorum burayı.
En kuzey noktası. Evet. Evet, evet. Çok güzel. Bir manzaramız daha vardı bizim. Hangisiydi acaba? Şu muydu? Evet. Burası da Salda Gölü sanki.
Evet, burası Salda. Isparta'da uçarken, yani Denizli Çardak'ta uçarken genelde Salda üzerinde çalışıyorduk.
Hı.
Yani çalışmalarımızı orada yapıyorduk.
Manzaranız da şahaneymiş.
Öyle.
Bir fotoğrafımız daha var. Bu da Fatih'in uçağı arkadaşlar. Geçen sene taksitle aldığı uçak. <chuckles> Hep beraber görüyoruz. Nedir bu uçağın modeli, markası?
Bu Cessna 172 dediğimiz bir model.
Hı hı.
Bu model hani biraz teknik inersek bu RG olarak geçiyor. Bizim uçtuklarımız daha çok S ve R oluyor. Yani 172S, 172R.
Hı hı. Hı hı.
Bu RG oluyor. Bununla bu yaz uçacağız inşallah.
Peki Fatih, Senin pilotluğun, yani tarifeli uçaklar, işte modelleri birbirinden farklı, hiç bilmediğim için soruyorum. Sadece bu uçakları mı uçuyorsun, uçuruyorsun? Diğerlerine ne zaman geçiyorsun? O süreç nasıl oluyor?
Şu anki seviyede bizim uçtuğumuz uçaklar genel anlamda bu tarz uçaklar. Yani geçen yaz ve bu yaz uçtuklarım bu yaz bu şekilde.
Hı hı.
Önümüzdeki yaz uçacağım uçak da aslında bu şekilde. Ama en son yani belli bir yaklaşık işte 60-70 saatten sonra daha 60-70 saat daha uçtuktan sonra çift motora geçeceğiz.
Hımm.
O çift motorda da bir 15-20 saat uçtuktan sonra zaten mezun oluyoruz. Mezun olduktan sonra girdiğin şirkette artık hava yoluna girebilirsin, business jet ayarlarsın bir tane veya uçuş okuluna gidersin, tek motorda devam edersin.
Anladım.
Hani burada oradan sonrası ayrılıyor aslında. Hava yolunu tercih, hava yolu eğer işe alım olur da hava yoluna girersen sana hava yolu uçacağın uçak tipinde hangi uçakla uçacaksan o uçağı yaklaşık bir 4-5 ay gibi bir sürede öğretiyor. 4-5 ay sana bu eğitimi veriyor.
Senin niyetin peki?
Efendim?
Senin niyetin ne ileriye dönük? Yani nasıl bir mesleğini nerede sürdürmek istiyorsun?
Yani koronadan önce tabii havayolu istiyordum. Yani korona patlamadan önce havayolu diyordum.
Hı hı.
Fakat şu an yani şu günümüz şartlarında yani işe alım olmuyor. Yani 1,5 yıldır tüm dünyada işe alım olmuyor. Hem tecrübeli hem tecrübesiz pilot alımı olmadı.
Hı hı.
2-3 aydır işe alımlar açıldı. Hani takip ediyoruz, tüm dünyada takip ediyoruz zaten.
Hı hı.
İşte önce Fly Dubai başladı, Air Astana başladı Kazakistan'da. Hani bu şirketler işe alım açtıkça artık sıra Türkiye'dekiler de işe alım açacak. Hani demek ki biraz daha toparlanıyor gibi. Hani işe alım olur mu bilmiyorum ama şu an herhangi bir uçak
Olursa eğer istediğin şey o taraf mı aslında?
ya olursa yine havayolu tabii ki. Yani önceliğim havayolu olacak. Fakat şu anki şartlarda pek olumlu gözükmüyor. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde. Hani benim kendi görüşümü söyleyeyim. Hani 2 yıl içerisinde çok olası gözükmüyor. O yüzden herhangi bir uçakta herhangi bir yerde uçabilirim yani.
Hımm.
Yeter ki uçabileyim.
<chuckles> Peki, pilotaj okuyup lisans almaya engel şeyler var mı demiş Sümeyye.
Pilotaj okuyup lisans almaya engel şeyler, yani sağlıkta bir problem yaşamadığınız sürece, çünkü her yıl sağlık kontrolüne giriyoruz. Genel bir check-up gibi düşünebilirsiniz. Sadece havacılık standartlarında değerlendiriliyor sizin sonuçlarınız. Eğer yani onda bir problem yaşamadığınız sürece genel manada bir problem yaşamazsın. Yani
Sağlık problemi olmaması gerekiyor genel olarak aslında.
aynen. Yani sağlıkta bir problem yaşamazsan zaten teorik dersleri bir şekilde hallediyorsun.
Hı hı.
Uçuşlarda da problem yani uçuşlarda ne kadar problem yaşayabilirsin? Yani illaki devam edemeyen arkadaşlar oluyor fakat hani böyle belirgin bir rahatsızlığınız, belirgin bir şeyiniz olmazsa genel olarak problem yaşayacağınız bir nokta yok yani.
Peki Büşra demiş ki, göz sağlığı hakkında miyop gibi sorunlar olmaması gerekir diye duymuştum. Ama siz de gözlük kullanıyorsunuz. Böyle bir şey gerçekten var mı diye sormuş.
Ben lise 1'deyken bu konuyu ilk bana ben pilot olacağım diye söylediğimde işte sen gözlük kullanıyorsun olamazsın gibi söylüyordu çevremdeki insanlar ve hani diyordum ki olabiliyorsun yani bu JARSCL dediğimiz bir yayınlanmış bir şey var, metin var. Orada genel olarak kurallar açık açık yazar.
Hı hı.
Her şey yazar. Ne ne gerekiyor. Ben o zaman İngilizce öğretmenim de pilot olmak istiyordu. O bana oradan çevirmişti. Benim İngilizcem o zaman o kadar iyi değildi.
Hı hı.
İngilizce öğretmenim de pilot olmak istedi ve oradan çevirdi bana. Hani o zamandan kalan bir bilgi aklımda. Miyop'ta -6'ya kadar problem olmuyor. Ama dediğim gibi ben bu bilgiler hani şu an hatırladıklarımı söylüyorum. Yani
Yine de bir araştırmakta fayda var diyorsun.
tabii benim şu an bildiğim kadarıyla -6 miyopta problem olmuyor. Astigmatta da 2 dereceye kadar problem oluyor. Ve iki gözün arasındaki fark da maksimum 1 derece olacak galiba. Yani bunlar da ben şu an bunları hatırladıklarımı söylüyorum. İnternetten araştırıp veya gerekli belgelere bakarak net cevaplar verilebilir.
Peki şimdi son birkaç dakikamız kaldı. Üniversite hazırlık sınavıyla ilgili de sorular var. Onlara da biraz gelmek istiyorum. Ama Esra'nın sorusu da ilgimi çekti Fatih. Diyor ki MSÜ'den hava kollarında, hava yollarında mı diyor acaba? Pilotajlık için sıralama kaç binde duruyor ve burs olanakları nasıldır?
Şöyle MSÜ ile olan olayı ben bilmiyorum. Yani Milli
MSÜ dediği ne Fatih Esra'nın?
Savunma Üniversitesi olması lazım. Bu işte Hava Harp Okulu falan kapandı. Tekrar Milli Savunma Üniversitesi olarak açıldı.
Evet.
Öyle bir muhabbet döndü.
Evet.
O kısmı hiç bilmiyorum. Çünkü bizimkisi sivil havacılık. Yani orası askeriye diye biliyorum ben. Biz sivil havacılık olarak ilerliyoruz. Benim sıralamam 2017'de girerken 9800'dü. Ben 9800 sıralamayla buraya geldim.
Hımm.
Yani TYT AYT değildi.
Zaten Esra bir sonraki sorusunda da şey demiş, yani MSÜ'den mi yoksa TYT, AYT bazında mı?
Yok, TYT AYT değildi. Ben girerken YGS, LYS vardı 2017'de. 2018'de TYT AYT oldu.
Yani üniversite sınavıyla aslında bu.
Evet, üniversite sınavıyla geldim. Yani bayağı ÖSYM'de o sınava girip tercih yapıp buraya geldim.
Evet. Peki Büşra da diyor ki, birkaç soru da var buna benzer. Üniversite sınavına hazırlık süreci nasıl geçti?
Üniversite sınavına hazırlık süreci ben ilk yıl bu arada Karahan
Stresten sivilceler çıktı mı? Arkadaşlarla muhabbetler kesildi mi? Cep telefonları kapandı mı? Nasıl geçirdin?
ya ben aslında 2 yılda da genel olarak üniversite sınavına girerken hani şeydim yani o sınav süreci ben aslında rahattım yani o zamanlar. Yani şöyle rahattım. Neyi ne kadar çalışmam gerektiğini biliyordum. Nokta atışı çalışıyordum. Yani oturup saatlerce bir şeye çalışmıyordum. Ben o konunun neresini bilmiyorum. Direkt o kısmı öğreniyordum.
Hı hı.
Yani neyi bilmediğimi bildiğim zaman onu öğreniyordum. Yani o şekilde yanlışlarıma çok dikkat ederdim.
Çok güzel.
Yani bir şeyi bir denemede atıyorum 160 tane soru çözdük. Bundan 30-40 tane yanlışım çıktı. Bu 30-40 tane yanlışım niye çıktı? Bunları tekrar tekrar onların üzerine gidiyordum. Hani nokta atışı çalışarak nerede eksiğim var onları çözerek yapıyordum. Ablam benim matematik öğretmeni. O hazırlık şeyinde bayağı yardımcı oldu. Yani onun yanındaydım zaten mezuna kaldığımda. O şekilde.
Çok güzel. Peki Ceren demiş ki son olarak Ceren'in sorusunu da soralım. Psikiyatrik geçmiş pilotaja engel midir?
Bir fikrim yok. Bir şey söyleyemeyeceğim bu konuda.
Peki şöyle yapalım Ceren. Girne Üniversitesi'nin standı zaten standların arasında, fuar alanında var. İstersen bu soruları Girne Üniversitesi'nin standına girerek oradaki yetkilileri de sorabilirsin. Peki Esra demiş ki ben bir öğrencinin çalışmasını engelleyen en önemli nokta ertelemeler ve sonralar oluyor. Ha, bence. Sizde de bu oluyor mu? Nasıl aştınız? Ertelemeler ve sonralar.
Ya ben genelde yapmam gerekeni yapıp daha sonra, yani öyle bir erteleme şeyim yoktu benim. Ben yapmam gerekeni yapmam gereken zamanda yapıyordum yani.
Fatih çok net ya. Yani Fatih'te hiç böyle bir bulanık bir şey görmüyorum ben, bir dengesi. Çok net. Yani küçük yaşta ne istediğine karar vermiş. Neye çalışması gerektiğine karar vermiş. Onu görmüş. Hangi konulara çalışmak? Tamam bu eksik var. Tamam okey bunu çalışıyoruz. Öyle duygusallık. Aman işte sonraya bırakayım. Hezeyanlara girdim çalışamıyorum. Öyle şeyler yok. Belli yani çok net. O yüzden bir de renk körlüğü pilotaja engel mi demiş Recep.
Renk körlüğü pilotaja ben engel diye biliyorum. Yani ticari anlamda pilotluk yapma konusunda problem yaşayabilir. Ama şey olarak mesela benim bahsettiğim o PPL hususi pilot lisansı o noktada problem yaşamayabilir ama ilerisi için yani ticari olarak, yani ticariden kastım işte bir havayolu pilotu, bir business jet pilotu, o noktalara problem yaşayabilir. Ya yaşayabilir değil, yaşar yani renk körü olmak problem.
Evet. Peki Fatih, bizim de süremiz doldu. Soruların da sonuna geldik. Çok teşekkürler katıldığın için. Sana şimdiden kariyerinde başarılar diliyorum. Çünkü okul bitmek üzere artık. Kıbrıs'tan da belki ayrılacaksın. Başka yerlerde hayatını devam edeceksin. Tekrar teşekkürler arkadaşlar adına da.
Ben teşekkür ederim.
Kariyerinde de başarılar diliyorum.
Teşekkürler.